Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize mutlu pazarlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah gününüz güzel geçsin ve haftaya çok güzel bir şekilde başlarsınız. Şimdi bugünkü falımız kim izlerse sizler adına niyet ettiğim genel bir fal olacak arkadaşlar. Bunu kim izlerse bu fal o kişiye, o kişi adına çıkacak. Lütfen niyetlerinizi yaparken buna göre niyet edin. Çok güzel bir fal olacak. İki kanalıma da göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum ve sizin yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok önemli ve sizin yorumlarınıza göre fallarımı seçiyorum ve bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Abone olup kanalıma destek olursanız da çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden hemen falıma başlamak istiyorum. Bakalım neler çıkacak, neler sizleri bekliyor. Evet, şu fincanımızın içi. Bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi sevgili arkadaşlarım şunu söylemek istiyorum. İki tane aile, birbirini istemeyen iki tane aile. Bir taraf sizin aileniz, bir taraf karşı tarafın ailesi. İki aile de birbirini istemiyor. Bu istemeyiş sizin ilişkinizi %90 derece etkiliyor. Bir türlü baştan beri o aradaki buzlar erimemiş. Yani baştan birbirlerini sevmemeye başlamışlar. Ki sizin belki nişan alışverişinizde, düğün alışverişinizde bazı sıkıntılar yaşandığını tahmin ediyorum. Ve bu yaşanılan sıkıntılardan sonra hala bugün olmuş aynı sıkıntılarınız devam ediyor. Ve iki aile birbirini sevmediği için aslında siz böyle arada çoğu zaman köprü kurmak zorunda kalıyorsunuz. Yani tabii ki atsanız atılmaz, satsanız satılmaz. Bir taraf kendi aileniz, bir taraf karşı tarafın ailesi. Aslında çok rahatlıkla işin içinden çıkabilirsiniz. Bu da şu şekilde olur arkadaşlar. Çok fazla birbirlerini sevmeyen insanları aynı yere denk getirmeyin. Tabii ki o işiniz ailesi saygı göstermek zorundayız. Ama kimse kimseyi de sevmek zorunda değil. Onlar en azından birbirleriyle görüşmeseler sizin de ilişkinizi bu kadar etkileyecek boyutta olmaz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir tanesi şişman, bir tanesi zayıf, iki tane kadın sırt sırta çevirmiş. Bir küs olduğunuz birisi var. Belki zayıf kişi sizsiniz, kilolu kişi karşınızdaki kişidir. Küs olduğunuz kişiyle bir kişi sayesinde bir barışmanız var. Bu barışma şu bir hafta 10 gün içinde gerçekleşecek. Bakın bu kan bağı olan bir kadın, teyzeniz, halanız ya da yengeniz de olabilir. Böyle bir barışma yaşanacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelmiyor diye niyet ettiğiniz o kişi Evet, %20'niz gerçekten çok umutsuzsunuz. %80'iniz daha umutlu, daha ümitli. Şimdi o umutsuz olduğunuz durumlarda arkadaşlar yapabileceğiniz pek fazla bir şey yok. Eğer adım atmak istemiyorsanız, yani onun nerede, ne yapıp ne ettiğini bilmek istemiyorsanız o yüzden kendi önünüze bakacaksınız. Eğer %80'iniz evet benim her zaman bir ümidim var diyen arkadaşlarım, o ümidiniz bir yılın altındaysa eğer, o beklediğiniz kişiyle, o haberin gelmesini beklediğiniz kişiyle alakalı aranızda sizin aslında gelip götüren, böyle laf getirip götüren bir insan var. Siz çoğu zaman da belki birçok şeyi o kişiden haberlerini alıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir tane kısa yol, bir tane uzun yol. Kısa yola gidip gelmişsiniz. Bu uzun yola gidip geldiğiniz yerde elinize bir miktar para verilecek. Bu para şöyle 15 ya da 25 arkadaşlar, 5 rakamı çıkmış. 15 ya da 25 bin kadar bir para. Aslında siz bunun bir meblağını almışsınız ama çok yakın bir zamanda uzun yola gittikten sonra, uzun yol dediğim 4-5 saatlik bir yol da olabilir sevgili arkadaşlarım. Elinize bir miktar para geçiyor. Şöyle şurada kocaman bir M harfi çıkmış. Bakın bu M harfi karşı taraf, E harfi siz olabilirsiniz isminizde ya da soyadınızda geçen. Aslında yaşadığınız bunca sıkıntıya rağmen yaşadığınız bu hayatın sorumlusu olarak o M harfli kişiyi tutuyorsunuz. İşte o benim hayatıma girmeseydi bunlar olmazdı. Ya da o benim yoluma çıkmasaydı ben belki daha farklı bir noktada olurdum dediğiniz o kişiden evet çok beddua ediyorsunuz o kişiye karşı. Ama bir tarafta da bir kalp kırgınlığınız var. Gelsin ben onu ağzının payını vereyim, geri göndereyim diye düşünen arkadaşlarım, o kişiden küçücük bir haberiniz var. Ama o küçücük haber uzun zamandan beri olmadığı için aslında bir yönden sevineceksiniz. Çünkü en azından bu kişinin dersini vereceksiniz sonunda. Şimdi iki kardeş olabilir aynı hanenin içinde, ortanıza birisi girecek, kavga etmek üzereyken araya girecek olan birisi iki kolunu açacak arkadaşlar ve sizin kavga etmenizi engelleyecek. Ve daha farklı şeyler de konuşulacak o ortamda. Çünkü birbiri aslında seven ama hiç anlaşamayan iki kişisiniz. Yani sizin kafa yapınız ona, onun kafa yapısı size uymuyor aslında. Uymadığı için de aslında kararları alırken herhalde o sizden büyük diye düşünüyorum. Kararları alırken ilk başta kendisine danışılmasını isteniyor. Fakat siz daha özgür düşünceye sahipsiniz. Siz kendi kararlarınızı kendiniz alma niyetindesiniz. Ve bu yüzden tartışmalarınızın çoğunluğu karşı tarafa itaatsizlik, onun adlandırdığı gibi yaptığınız için çıkıyor. Yani kimse kimsenin kumandasına girmek zorunda değil arkadaşlar. Herkes bir birey, herkes özgür, herkesin özgür ve hür düşüncesi var. Herkes bunları rahatlıkla açıklayabilir. Kimse kimseye hiçbir konuda baskı uygulayamaz. O yüzden şu anda eşleri tarafından baskı uygulanan arkadaşlarım da varsa, erkek ya da kadın takipçim olsun hiç fark etmez.
Sakın o baskının altına girmeyin. Eğer o baskının altına girerseniz o baskıyla hayatınızın sonuna kadar yaşamak zorunda kalırsınız. Sakın kimsenin önünde boynunuzu eğmeyin. Bırakın eğilsinler önünüzde ama boynunuzu eğmeyin. Şimdi aslında iki tane T harfi. Bakın sizde de T harfi olabilir, o kişide de T harfi olabilir. İki tane T harfli olan kişinin bir adağı var. Bu adak sanki bir evin çatısının üstünde gerçekleşecek arkadaşlar. Bir ev değişikliği, fakat bu ev değişikliği çok uzak bir yere değil. Belki de aynı bahçenin içinde farklı bir ev. Ama bu sizin eviniz olacak. Ve bunun önünde bir adak kesiliyor sevgili arkadaşlarım. Çoktan beri ümit ettiğiniz, beklediğiniz bu ev sonunda sizin olacak. İnşallah ki, çünkü fazla ortamınızı, böyle sosyal ortamınızı ya da mahallenizi, yaşadığınız şehri değiştirmeden hemen böyle birkaç blok sonra hemen hemen aynı semtte bir ev görünümü. Şöyle üstü çatılı bir ev arkadaşlar. Yani bir apartman olabilir, üstü çatılı görünüyor şu anda. Bazı kelimeler, bir insandan duyacağınız bazı kelimeler sizin canınızı çok acıtacak. Bakın şu 2-3 gün öncesinden bir telefon haberi almış olabilirsiniz. O telefon haberini aslında siz farklı yönde beklerken o nasıl gelişmiş biliyor musunuz? Size yağdırmış, yağdırmış hakaretler, laflar, hırlamış, gürlemiş, telefonu kapatmış. Yani siz anlayamamışsınız aslında da tam kavrayamamışsınız. Bu kişinin bence psikolojik sorunları var. Yani durduk yere bir insan hiçbir şey yapmadan bu şekilde arar, birisine hakaret edemez. Hakaret ettiyse de muhakkak kendi kafasıyla ilgili sorunları vardır bu kişinin. O yüzden anlayamamışsınız ve o günden beri de hep bunu düşünüyorsunuz. Bu beni neden aradı ya da bu bana neden böyle şeyler söyledi? Yani muhakkak bunun altından başka bir şey çıkacak arkadaşlar. Bu çıkacak olan şeyi de siz en kısa zamanda öğreneceksiniz zaten. Bakalım tabağımızda neler çıkacak. Şu tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim tabağımıza. Birisini el üstünde tutuyorsunuz, çok değer veriyorsunuz, çok kıymet veriyorsunuz. Kendinizden daha çok sevdiğiniz birisi var. Bu kişi de sizi aynı boyutta seviyor. Düşünceleriniz net çıkmış. Bu hanenin içinde birisi de olabilir. Sizin karşı tarafla ilgili yani karşınızdaki kişi de olabilir. Şimdi aslında hiç beklenmedik bir şey yaşayacaksınız o kişiyle ilgili. Aslında hiç beklemediğiniz bir olay karşısında ne dediğinizi şaşıracaksınız, dilinizi yutacaksınız. Çünkü öyle bir şey duyacaksınız ki bu duyduğunuz şey sizi şu 1-2 hafta yıpratabilir. Buna çok dikkat edin. Yani bu kişi sevdiğiniz bir kişi olduğu için aslında başka birisi olsa bu kadar koymaz. Ama bu kişi sevdiğiniz bir kişi olduğu için sizi 1-2 hafta böyle yıpratıcı bir süreç bekliyor aslında.
Çünkü hiç bu kişiden böyle bir şeyi beklemiyorsunuz. Yani imkansız diyorsunuz, böyle bir şey olamaz diyorsunuz. Ve bununla birlikte sevgili arkadaşlarım, hanenin içine şöyle türbanlı, belki uzun elbise ya da uzun etek giyen bir hanım geliyor, bir kadın geliyor. Sizi oğluna isteyecek ya da kızına, işte belki kızı ikinci evliliğini yapmak istiyordur. Sizin evinizin içinde de bir bekar erkek varsa, çünkü artık günümüzde artık kız erkek kavramı kalmadı arkadaşlar. Hani böyle erkekler kızlara evlenme teklif ediyordu ya, şimdi bayanlar erkeklere evlenme teklifi ediyor. Bu bayan bir görücü usulü bu niyetle geliyor. Bu kadının isminde Y harfi var arkadaşlar. Adında ya da soyadında geçen Y harfi var. Aslında görücü usulü düşünen arkadaşlarım için mantıklı bir evlilik olabilir. Çünkü kötü niyetli insanlara benzemiyor. Ama tabii ki görücü usulü evlenmek istemeyen arkadaşlarım için bazı sıkıntılı durum olabilir. Böyle pat diye böyle gelen bir kadın. Tabii ki insan birazcık şaşırır. Ama kararınızı lütfen mantığınızı ve kalbinizi kullanarak verin o kararınızı. Yani bunun sonunda üzülmeyin sevgili arkadaşlarım. O yüzden kalp de önemli, mantık da önemli. Hele görücü usulü ise birazcık mantığınız gerekli galiba. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.